Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu videoda insanın ve cinin yaratılışından bahsedeceğiz. Şimdi Allah Azze ve Celle insanı ayetlerde nasıl yarattığını anlatıyor. Resulullah'ın hadislerinde de bu geçiyor. Fakat insanın yaratılışı aşama aşama olduğu için e, ayetlerde farklı farklı şeylerden bahsediliyor. Bu sefer insanın aklı karışıyor. Diyor ki e, insan balçıktan mı yaratıldı, topraktan mı, çamurdan mı, sudan mı? E, insanın kafası karışıyor bu konuyla alakalı. Çünkü Allah Azze ve Celle insanı aşama aşama yarattı. Belli bir karışımla yarattı. Yani toprakla suyun karışımından yarattı. O yüzden e, ayetlerde farklı farklı şekilde bunları anlatıyor. Mesela bir ayette diyor ki biz insanı topraktan yarattık. E, insanı önce topraktan sonra da sudan yaratan diyor mesela. Burada da ilk insan Hazreti Adem'in yaratılışından bahsediyor. İlk insan Hazreti Adem topraktan ve sudan yaratıldı. Yani toprağın ve suyun karışımı olan çamurdan veya balçıktan, o kokuşmuş kokulu bir balçıktan yaratıldı. Ve ondan sonra Allah ondan eşini yarattı diyor. Yani Hazreti Adem'den eşini yarattı. Yani Hazreti Havva Hazreti Adem'in bel kemiğinden yaratılmıştır. Ona eş olsun diye. Ondan sonra Allah Azze ve Celle onlara vahyetti. Onları dünyaya indirdiğinde onlara üremeyi bile Allah Azze ve Celle öğretti muhakkak. Her şeyi Allah öğrettiği gibi, öncül bilgiyi Allah verdiği gibi üremeyi de onlara Allah öğretti ve onlar ondan sonra ürediler ve erkeğin attığı sperm ve kadının yumurtasıyla Allah yeni yeni insanlar üretti. Yani erkeğin sperminde biliyorsunuz çok büyük bir kısmı sudur. Yani yüzde elli kısmına baktığınızda veya kadının yumurtası da yine sudan oluşur. Bu yüzden Allah Azze ve Celle sudan yarattık diyor. İlk yaratılışında da su vardır. Toprakla suyun karışımıdır Hazreti Adem'in yaratılışı. Sonra insanların üreyerek çoğalmasında da e, su vardır. Ama insanlar ürerken topraktan da soyutlanmamıştır. Biliyorsunuz vücudumuz günümüz teknolojisiyle incelendiği zaman içinde toprakta, şu an toprakta bulunan e, tüm elementler mevcut. İşte magnezyumundan tutun, çinkosundan tutun hepsi mevcut belli bir oranda. Eğer insan vücudunda bu e, elementlerin oranı değişirse, bozulmaya başlarsa insanların organları iflas ediyor ve ölüme kadar insan en sonunda gidiyor. Çünkü insandaki o topraktan yaratılma özü her zaman vardır. Her ne kadar üremeyle artık çoğalıyorsa da Hazreti Adem'den sonra e, o topraktaki öz insanda her zaman var. Allah kodlamış onu içine insanın.
Bu yüzden e, doktorlar da sürekli tavsiye eder ya, şu elementler vücuda girmesi lazım. İşte demirin, magnezyumun, çinkonun vesaire, bunların illaki vücuda girmesi lazım. Bununla alakalı yemek önerileri yaparlar. Çünkü vücut için gerekli olan şeyler bunlar. Vücudu ayakta, tut, ayakta tutan şeyler. Su çok kadim bir e, varlıktır. İnsandan önce yaratılmıştır. Su ilk yaratılan şeylerden biridir kainatta. Allah'ın arşı su üzerindeydi diyor ayette de. Daha dünya ortada yokken, insan ortada yokken, cinler ortada yokken muhakkak su vardı. Ve Allah her şeyin yaratılışını suya bağladı. İnsan su içmeden yaşayamaz ki insanın yüzde e, ki insanın büyük bir yüzdelik oranı suyla kaplıdır. Yeryüzünün büyük bir oranı suyla kaplıdır. Yine Allah ayette diyor ya, biz her canlıyı muhakkak sudan yarattık. Her canlıyı sudan yarattık demek insanların, hayvanların, Cinlerin dahi, bakın ateşten yaratılan cinlerin dahi yapısında su bulunması anlamına gelir. Allah ateşten yarattığının e, içine dahi su eklemiştir. Bu da Allah'ın yaratma gücüyle alakalıdır. Çünkü zaten suyun yapısı iki tane biliyorsunuz yakıcı element, bir tane de yanıcı elementin birleşmesiyle oluşuyor. E, bunu bu şekilde yaratan Allah muhakkak cinleri de o şekilde yaratabilir diyoruz biz. Su iki tane hidrojen atomunun bir tane oksijen atomunun birleşmesiyle oluşur. Ve e, suda çok farklı özellikler vardır. Allah çok farklı, farklı kanunlar koymuştur. Mesela bütün sıvılar alttan yukarıya doğru donmaya başlar. Su üstten aşağıya doğru donmaya başlar. Bu suya verilen bir özelliktir. Çünkü eğer araştırmacılar şundan bahsediyor. Eğer su e, üstten aşağıya doğru donmaya başlamasaydı yeryüzünde, yeryüzünde yaşam diye bir şey olmazdı. Yani göller, nehirler, denizler e, bu şekilde donmasaydı eğer üstten aşağıya doğru e, sularda yaşam diye bir şey olmazdı. Bu da yeryüzünü etkilerdi. Yeryüzünde de yaşam olmazdı diyorlar. Zaten ayetleri de açıklama kısmına yerleştireceğim. Burada şundan bahsedeyim. E, benim aklımda kaldığı kadarıyla Allah Azze ve Celle toprak demiştir. İnsanın yaratılışıyla alakalı olarak su demiştir. Toprakla suyun karışımı çamur demiştir veya balçık demiştir başka bir ayette. Onun dışında kokuşmuş bir balçık demiştir. Kokulu bir balçık olduğundan bahsetmiştir. Sizi topraktan yaratan ondan da eşini yaratan demiştir. Yani e, Hazreti Adem'i topraktan yarattı, babamızı ondan da eşi Hazreti Havva'yı yarattı. Ve sonra sizi e, türeten demiştir. Yani sizi üretip türeten Allah Azze ve Celle demiştir. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan üretmesi, onun neslinden getirmesi ve diğer bütün insanların neslinden insanların çoğalması e, bu şekilde bize anlatılmıştır. Yine Rabbimiz süzülmüş bir çamurdan yarattığından bahsetmiştir veya sertleşmiş kuru bir çamurdan yarattığından bahsetmiştir. Ya da balçığın kurumuş çamurundan diye bahsetmiştir. Yani bunların hepsi farklı farklı aşamalarla insan yaratıldığı için farklı farklı gözüküyor ama aslında aynı şeydir. Yani kafa karıştıracak bir durum söz konusu değil. Hatta Rabbimiz diyor ki meleklere, ben insan yaratacağım, e, ruhumdan ona üflediğim zaman hepiniz secdeye kapanın. Hatta şeytan burada işte secdeye kapanmıyor vesaire. Bu şekilde e, bu kıssa ilerliyor. Bizim burada yoğunlaşmamız gereken şey şu. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'i böyle aşamalarla bahsediyor. Bunlarla, bunlardan yaratıyor ve o o sırada cansız bir halde sadece bir şekil halinde duruyor. Allah Azze ve Celle ruhundan ona üflediği zaman o artık canlı bir varlık oluyor. Akleden, nefes alan, e, hayatı olan, ruh sahibi bir varlık oluyor. E, Allah Azze ve Celle'nin ruhundan üflemesi meselesi de kafa çok çok kafa karıştırıyor ama onu bu videoda anlatmayacağım. Onu başka videoda anlatacağım. Çünkü o da uzun bir mesele olabilir. Bunlar dışında bir de cinlerin yaratılışı var. Allah Azze ve Celle onlardan bahsederken onları zehirli bir ateşten yarattığından bahsediyor. E, ayette mariç geçiyor. Mariç e, zehirli bir ateş demek. İçlere nüfuz eden bir e, ateş demek. Ve yine Rabbimiz cinlerden bahsederken onları dumansız bir ateşten yarattığından bahsediyor. Yani İbn Abbas'ın tarifi şu: ateşin e, en son kısmı vardır ya, böyle ateşin, ateşin tam ortası vardır. En sıcak yeri. Sonra dışarıya doğru e, böyle rengi de değişir. En ortası kızıldır. Sonra turuncuya döner. Sonra en ucu sarı ve beyaz e, tarafıdır. İbn Abbas o sarı ve beyaz tarafı en dış kısmından Allah Azze ve Celle cinleri yaratmıştır demiştir. Tabi bu bir yorumdur, bir tefsirdir. İbn Abbas'ın tefsiridir. En doğrusunu Allah bilir. Onun dumansız kısmından yaratmıştır diye söylüyor İbn Abbas. Hatta bir alime şöyle bir soru yöneltiyorlar. Alim İmam Ebu Hanife olabilir, tam hatırlamıyorum. E, cinler ateşten yaratılmışsa cehenneme atıldıkları zaman nasıl ateşte azap görecekler diyor. E, İmam Ebu Hanife de kıvrak bir zekaya sahip olduğu için yerden bir çamur alıyor, elinde onu birleştiriyor. Adamı koluna vuruyor sert bir şekilde. Diyor ki hissettin mi? Hissettim diyor. Evet, sen de bu çamurdan yaratıldın işte diyor. Yani diyor ki Allah Azze ve Celle takdir ettiği e, zaman istediğine dilediği gibi azap edebilir. Yani Allah'ın her şeye gücü yeter. Sen bunları düşünme diyor. Sen sadece kendini kurtarmaya bak cehennemden. Yani ayette şu şekilde geçiyor. Halakal insana min salsalin kel fahhar. İnsanı ateşte pişirilmiş gibi sert bir e, çamurdan yarattı. Sert bir kuru çamurdan yarattı. Ve halakal canne min maricin min nar. E, cinleri de Dumansız bir ateşten, içlere nüfuz eden e, zehirli bir ateşten yarattı şeklinde geçiyor. Tabii ki ikisinin yapısında da su var. Yine Allah Azze ve Celle anne karnında geçirdiğimiz aşamaları dahi anlatıyor ayetlerde. Bu da işte Kur'an'ın e, insanlar tarafından yazılmadığının ve değiştirilmediğinin kanıtlarından biridir. O yıllarda indiriliyor bunlar. İnsanların bunları bilmediği yıllarda, bunlar hakkında hiçbir haberi olmadığı zamanlarda iniyor. İnsanı önce bir damla sudan, ki spermden bahsediyor Rabbimiz, sonra bir kan pıhtısından yaratan Allah diyor. Ve anne karnında geçirdiği aşamalar dahi anlatıyor. Ayeti aşağıya bırakacağım. Ve Allah başka bir ayette o meni diyor ki meni erkeğin ve kadının sıvısıdır. Başka bir ayette çünkü Rabbimiz erkek ve kadının sıvılarının birleşiminden yarattık biz insanı diyor. E, ve o meniyi kan pıhtısına çevirdik. Alak olarak tekrardan yarattık. Ondan sonra onu bir çiğnemlik bir et parçası haline getirdik. Yani mugda haline getirdik. Ondan sonra onu kemik olarak yarattık. Sonra o kemiğe et giydirdik. Ve onu daha sonra aklı, duyguları olan bambaşka bir varlık olarak inşa ettik. Ve yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir diyor. Onun dışında ve sonraki ayette de bundan sonra da muhakkak hepiniz öleceksiniz diyor Allah. Sizi öldüreceğim diyor. Öldüreceğinden bahsediyor. Ve işte tekrar diriliş ve hesap verme meselesi hepimizin bildiği üzere bunların yaşanacağını Allah farklı farklı ayetlerde bizi nasıl yarattığını söylüyorsa sonrasında nasıl olacağını söylüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Tabi bitirmeden şu hadisi de söylemek istiyorum. Resulullah şöyle buyuruyor. Melekler nurdan yaratıldılar. Yani nur ışık demek. E, tabi bizim anladığımız şu gördüğümüz ışık gibi değil. Bu ışığı biz e, göremeyiz. Yani şu sınırlı halimizle göremeyeceğimiz bir ışıktan bahsediyoruz. Farklı yaratılışı olan bir ışık. Cinler e, bu bahsettiğimiz zehirli ateşten yaratılmıştır. Ve insanlar da diyor size zaten e, Allah'ın bahsettiğinden yaratıldı. Bu da Resulullah'ın bir hadisidir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.